Stoacılık, bilge insanın, iyi insanın, filozofun doğayla uyum içinde yaşayan biri olduğunu savunur. Bu kişi sadece ahlaki sorumluluğundan vazgeçmekten korkar. Acıdan korkmaz, yoksulluktan korkmaz, insan olmanın getirdiği zorluklardan korkmaz. Tek korkusu kendini hayal kırıklığına uğratmak ve tam anlamıyla bir insan olamamak olur. Filozof Marcus Aurelius Stoacılığın kurucu babalarından biriydi ve Meditasyonlar adlı kitabıyla tanınır. Büyük bir insan olmak fikri biraz belirsizdir. Ancak tarihte bu unvanı Marcus Aurelius'tan daha fazla hak eden bir kişi belki de hiç olmamıştır. Ancak Marcus'un öncülük ettiği ve yazdığı felsefe modern hayatta karşılaştığımız pek çok soruna karşı bir panzehir olabilir. Marcus Aurelius milattan sonra yüz altmış birinden yüz seksenine kadar görev yapmış bir Roma imparatoruydu. Beş iyi imparator olarak bilinen dönemin sonuncusuydu ve görev süresi Pax Romana yani Roma Barışı olarak bilinen bir dönemi kapsıyordu. Aslında Marcus Aurelius öldüğünde Pax Romana da sona erdi. Aurelius imparator olduğunda dünyanın en güçlü adamıydı. Romalılar imparatorluklarının dışındaki dünya hakkında pek bir kavrayışa sahip değildi. Bu yüzden Marcus için o fiilen dünyanın hükümdarıydı. Bu konumda her şeye sahip olabilirdi. Daha önceki imparatorların yaşamı neredeyse hedonizmle eş anlamlıydı. Roma imparatorları bunu yapardı. Paraya, sekse, şaraba ve akıllarına gelebilecek her türlü zevke düşkünlük gösterirlerdi. Bu neredeyse beklenen bir davranıştı. Aklın düşünebileceği her türlü günah Marcus Aurelius için ulaşılabilir durumdaydı. Para, yasa, gelenek ya da etik tarafından hiçbir şekilde sınırlandırılmıyordu. Onu hiçbir şey, hiçbir kimse en çılgın arzularını gerçekleştirmekten alıkoyamazdı. Ama bu sınırsız koşullara rağmen Marcus Aurelius erdemli bir yaşamı seçti. Sadece bir anlığına ya da tek bir olayda değil, imparator olduğu on dokuz yıl boyunca her gün iyi bir insan olmayı seçti. Marcus Aurelius özü itibariyle iyi bir insandı. İyi olmak sizi otomatik olarak büyük biri yapmaz. Ama hayal edin sınırsız arzuların canavarına gözlerinizi dikerek, "Hayır, ben erdemi seçiyorum," diyorsunuz. Övgü, şöhret ya da hayranlık uğruna değil, sadece iyi olmak için. Bu gerçekten etkileyici. Koşulları düşünün. Neredeyse yirmi yıl boyunca her gün hiçbir sonucu olmayacağını bilerek her türlü ayartmaya karşı direnebilir miydiniz? Ne yapardınız? Nasıl davranırdınız? Ben kendi adıma Marcus Aurelius'un örneğini takip edemezdim ve onun gerçekten bu örneği yaşadığını biliyoruz. Çünkü kimse bakmıyorken bile en iyi halinde oldu. Meditasyonlar Marcus Aurelius tarafından yazılmış bir kitap. Aslında teknik olarak bir kitap bile değil. Bu onun kişisel günlüğüydü. Bu kitap Marcus'un hayat yolculuğunu kendi içinde nasıl yönlendirdiğini gösteriyor.
Gerçek bir yapısı yoktur. Sadece kabaca on iki bölüme ayrılmıştır ve yaklaşık yüz elli sayfadır. Meditasyonlar ismi ise yayınevlerinin verdiği bir isimdir. Bu yazıların başlığı yoktu ve hiçbir zaman başkasının okuyacağı, hele hele yayımlanacağı düşünülmemişti. Sadece Marcus'un kendisi için yazılmıştı. Bunlar Marcus Aurelius'un en derin itirafları ve inançlarıydı. Bu gerçeği akılda tutarak bakıldığında meditasyonlar yazarı hakkında oldukça fazla şey ortaya koyar. Çünkü bir kez daha hatırlatmak gerekirse Aurelius, bu satırları kimse için değil sadece kendisi için yazmıştı. Ama tüm bu rastlantısal ve içten yapısına rağmen meditasyonlar tarihte kaleme alınmış en güçlü ve en dokunaklı kitaplardan biridir. Kesinlikle yapmanız gereken şey meditasyonları kendiniz okumanızdır. Neredeyse her kütüphanede ve kitapçıda bir kopyasını bulabilirsiniz. Belki de dünyanın her yerinde ama bu video bağlamında o yazıların içinden gerçekten incelemeye değer bazı fikirler var. Marcus Aurelius doğayla uyum içinde yaşamaya inanıyordu. Peki burada bahsettiği doğa nedir? Aurelius burada sadece bitkilerden ve hayvanlardan değil aynı zamanda evrenin doğal düzeninden de bahsediyordu. Ağaçlar büyür çünkü büyümek üzere yaratılmışlardır. Ellerinden geldiğince büyük ve güzel olurlar. Bunu ne övgü almak için ne de dışsal bir onay kazanmak için yaparlar. Güçlü ve hayranlık uyandırıcı hale gelirler. Çünkü doğaları böyledir. Bu doğanın düzenidir. Bir tırtıl kelebeğe dönüşür. Güçsüz, tüyü bile olmayan bir civciv bir kartala dönüşür. Çünkü bunu istedikleri için değil, böyle yaratıldıkları için. Marcus da aynı şekilde insanın görevinin kendi potansiyelini gerçekleştirmek olduğuna inanıyordu. Eşya biriktirmeye ya da zenginliğe inanmıyordu. Bunu sonra daha detaylı konuşacağız. Ödüller kazanmaya ya da alkış almaya da ihtiyaç duymazdı. Doğa sana insan olma niteliğini vermişse, bu dünyadaki görevin mümkün olan en nazik, en erdemli insan olmak demektir. Marcus'a göre bu insan olmanın zirvesidir. Potansiyelini gerçekleştirmemek ise düşebileceğin en karanlık yerdir. Sonuçta başka hiçbir şeyi kontrol edemezsin. Dünya sana ne getirirse getirsin bunu sen seçemezsin. Ama nasıl tepki vereceğini kontrol edebilirsin. Ne olursa olsun büyük bir insan fırtınaya göğüs gerer ve en yüksek, en erdemli potansiyeline ulaşır. İşte bu bir insan olarak senin görevin. Marcus Aurelius bir imparatordu. Yani her ne kadar gün boyunca oturup yazı yazmaktan hoşlanmış olsa da, bu onun asıl işi değildi. Hem çok yazı yazacak zamanı da yoktu. Uğraşması gereken pek çok mesele ve insan vardı. Ve her şeyden öte Marcus kötü, ahlaksız ya da sadece bir şekilde bozulmuş insanların evrenin bir parçası olduğunu düşünüyordu. Dünyada bu insanlarla karşılaşmamayı dilemek bir asmanın dikensiz olmasını istemek gibi saçmaydı. Böyle bir şey olmaz. Marcus der ki, kötü insanlar vardır ve sen de hayatında mutlaka onlarla karşılaşacaksın.
Marcus nezakete inanıyordu ve insanların aslında yanlış bir şey yapmak istemediklerini düşünüyordu. Ona göre insanlar yanlış bir şey yaptıklarında bunu sadece cehaletlerinden yapıyorlardı. Bu insanlara bir şeyler öğretmeye çalışabilirsin elbette ama bu her zaman mümkün olmayacaktır. Yani evrenin bize ahlaksız, kötü ya da tembel insanları gönderip göndermeyeceğini kontrol edemeyiz. Ve eğer onlara yardım da edemiyorsak ki genellikle edemeyiz. O zaman onlara katlanmak zorundayız. Marcus buna karşı içe dönmeyi önerir. Kendi kendine şöyle yazar. Hey Marcus, senin de kusurların var. Kimi yargılıyorsun ki? Belki senin kusurların bu kötü diye adlandırılan insanlardan farklı ama neticede senin de hataların var. Belki farklı bir gün, farklı bir konuşmada cahil olan kişi sen olacaksın.
Der kendine.
Belki de anlayamıyorsun. Hatta Marcus şunu da der. Onların yanlış bir şey yaptığından bile emin olamazsın. Örneğin ailesini doyurmak için hırsızlık yapan biri aslında yanlış yapıyor olmayabilir. Sadece sen anlamıyorsun ve hayatta çoğu zaman anlamayacaksın. Hatta anlamadığını bile fark etmeyeceksin. O yüzden yine yargılama. Sonuç olarak Marcus Aurelius, hepimizin birbirimiz için yaratıldığını düşünüyordu. Bu fikri kendine tekrar tekrar hatırlatıyordu. Bu doğanın düzenidir. Ağaç meyve verir ki hayvanlar yesin. Hayvanlar ölür ki kurtçuklar beslensin. Doğada her şey birbirini besler, destekler. Aynı şekilde biz insanlar da birbirimize yardım etmek için yaratıldık. Bu bizim görevimizdir. Hayattaki tek gerçek başarısızlık, bu sorumluluktan kaçmaktır. O yüzden Marcus, bu görevi yerine getir ve iyi yerine getir. Hepimiz zorluklarla karşılaşırız ve Marcus Aurelius da bir istisna değildi. Ancak kötü insanlarla karşılaşmak gibi zorluklarla karşılaşmak da insan olmanın bir parçasıdır. Yine sadece kontrol edebileceğin şeyleri kontrol edebilirsin. Bu yüzden kötü şeyler olmasın diye dua etme. Marcus kendine şöyle der, bu boş bir çabadır. O şeyler olacak ve senin bunu engellemen mümkün değil. Ama kontrol edebileceğin bir şey var Marcus. Tepkilerin. Bu zorluklara hazır olup olmadığını kontrol edebilirsin. Ve o gün geldiğinde geleceğini biliyorsun. Kötü bir şey olduğu için üzülme. Kendine acıma. Umutsuzluğa kapılma. Onun yerine bu zorluğun üstesinden gelebilecek araçlara ve ruha sahip olduğun için kendini şanslı hisset. Marcus kendi kendine şöyle der. Bu olaylara cesur bir adam gibi katlan. Zorlukların içinden cesaretle geç ve diğer taraftan çıktığında bunun aslında kötü bir şey olmadığını fark et. Bu sadece bir fırsattı. Sebat etmek için, kendini aşmak için, ilerlemeye devam etmek için bir fırsat. Marcus şöyle der, bu olaylar geldiğinde şikayet etme.
Hareket G C Dian.
Bir şeyi ya kaldırırsın ya da kaldıramazsın. Peki ya gerçekten kaldırılamayacak bir şey karşına çıkarsa?
Marcus yine kendine söyler. Kendini küçük düşürme. Çünkü tüm insanlar ölür ama herkes şikayet ederek ölmez. Marcus Aurelius muazzam bir servete sahipti ama bu durumun başlı başına bir sorun olduğunu düşünmüyordu. Tarih boyunca bazı filozoflar gibi mal mülkü şeytanlaştırmadı. Ancak sahip olduğu şeylerle ilişkisine karşı son derece temkinliydi. Marcus Aurelius istediği her şeye sahip olabilirdi. Para, saraylar, sanat eserleri, en değerli şaraplar. Ama sahip olmayı seçmedi. Onun yerine kendine şöyle dedi. Marcus, fiziksel şeylerin hayalini kurma. Onlar anlamsız. Bu şeyler senin potansiyelini gerçekleştirmez. Bunu ancak sen yapabilirsin. Sahip olduklarını düşün. Bunlara değer ver. Eğer sahip olmasaydın onları ne kadar isteyeceğini hatırla. Ama dikkat et, Marcus yine kendine seslenir. Bu şeylere o kadar çok değer verme ki bir gün kaybedersen yıkıl. Çünkü onlar önemli değil. Hoşlar evet ama önemli değiller. Seni bir insan olarak daha iyi yapmazlar. Seni daha erdemli ya da daha nazik yapmazlar. Çünkü senin gerçek potansiyelin biriktirdiğin şeylerde değil. Nasıl yaşadığında ve insanlara nasıl davrandığında gizli. Marcus, hayır, insan potansiyeli bundan çok daha büyüktür. Doğaya uygun yaşamalısın. Marcus Aurelius, hayatının büyük bir kısmını ölüm üzerine düşünerek geçirdi. Öyle ki onunla ilgili bir video yapıp da bu konuya değinmemek neredeyse imkansız ve Marcus'un ölüm konusundaki görüşleri oldukça basitti. Geliyor. İstesen de istemesen de kendine tekrar tekrar şunu hatırlatır. Bu senin kontrolünün dışında. O zaman ölümden korkarak ya da ölümlülük üzerine kaygılanarak zamanını harcama. Nasıl ki doğa bize iyi olmamızı, birbirimize yardım etmemizi ve potansiyelimizi gerçekleştirmemizi görev olarak verdiyse ölmeyi de bir görev olarak vermiştir. Bu yüzden buradayken yaşa, nazik ol, iyi ol, doğadaki rolünü yerine getir ve sonra öl. Çünkü ölüm de bu rolün bir parçasıdır. Marcus Aurelius ve birkaç kişi daha Stoa felsefesinin öncüleriydi. Stoacılar pek çok şeye inanırdı. Felsefeleri mantık, etik, fizik gibi pek çok alanı kapsar. Ama bu düşünce sisteminin temelinde yatan bir ayrım vardır. Haz ve mutluluk ayrımı. Para, ün hatta başarı. Bunlar dış dünyadan gelen ve yalnızca geçici hazlar sağlayan şeylerdi. Ama mutluluk o daha kalıcı bir şeydi. Mutluluk bir durumdu. Bir ruh haliydi ve sadece içten gelirdi. Bu mutluluk imparator olmaktan gelmezdi. Dünyasal şeylerden hiçbiri bunu getirmezdi. Stoacılar derdi ki, gerçek mutluluğa ulaşmak için erdemli bir yaşam sürmelisin. Kendini sürekli geliştirmeli. Elinden gelenin en iyisi olmalısın. Çünkü tek gerçek başarısızlık, tek gerçek acı, tek gerçek üzüntü ve korkulması gereken tek şey kendine ihanet etmendir. Potansiyelini gerçekleştirmemendir.
Ve bunun tek sebebi şudur. Çünkü harika olmak senin görevin. Çünkü harika olmak senin doğanda var.